Şu anda bulunduğumuz ofis ikinci bölgenin merkez seçim koordinasyon merkezi diyelim. Ve sadece Karşıyaka değil, ikinci bölgedeki tüm seçim çalışmalarının organize edildiği bir merkez olarak tasarlandı. Bizim açımızdan bu merkezin Karşıyaka'da olması hem gururdur hem de sorumluluktur. Bulunduğu yer açısından özellikle şunu istemiştik. Yani Karşıyaka'nın bir sahile yakın olan daha köklü mahallelerimizin olduğu bölgesi var. Bir de Anadolu Caddesi'nin üzerinde olan, daha sonradan yerleşmiş ama yine yoğun mahallelerimizin olduğu bir bölgemiz var biliyorsunuz. Anadolu Caddesi bu iki bölgenin tam ortasından geçer. Bu caddenin ortasında açtığımız bu büyük ofis aynı zamanda Karşıyaka'nın merkezi konumunda olan bir yer. Anadolu Caddesi çok yoğun trafiğin olduğu bir alan. O yüzden de görünürlüğü yüksek olacak. Erişim, ulaşım açısından önemli, güzel bir noktada. Buradan çok başarılı çalışmalar olacağını, iyi bir koordinasyon merkezi olarak görev yapacağını düşünüyorum. Evet.